Nejdat abi 50 TL'ye 100 TL'ye satılan Windows anahtarları alsak güvenilir midir, nedir, ne değildir? Buna benzer özellikle canlı yayınlarda çok sayıda soru geliyor. Satıcılar bu lisansları topluca alıp ucuza satıyorlar. Teknik olarak başka bir cihazdan alınmıştır ama çalışır. Yazılımcılara, okullara verilen ücretsiz lisanslardır. Satılması yasaktır ancak internette satılıyor. Microsoft bunu fark ederse lisansı iptal edebilir. Haciz kurumsal atık toplu lisanslar şirketlerden arta kalan veya satılmaması gereken lisanslardır. Ucuza satılan lisansların riskleri nelerdir? Microsoft lisansınızı iptal edebilir. Windows etkinleştirme doğrulanmadığı uyarısını alabilirsiniz. Destek alamazsın. Güncellemelerde sorun çıkabilir gibi bazı riskler taşıdığını söyleyebilirim. Microsoft'un kendi orijinal sitesine girip ürünü satın alıp ürün anahtarını da satın alabilirsiniz. Aynı zamanda Türkiye'de ve dünyada bilgisayar sistemleri satan teknoloji mağazalarından bu lisansları satın alarak yasal bir şekilde kullanabilirsiniz. Bazı okullar Windows ve Office'i ücretsiz verebiliyor. Okullarınızdan da ücretsiz Windows ve Office programlarını isteyebilirsiniz.
Oyuncu. Bir düşman.